Beş kilosu bir buçuk.
La işte saman pazarından binmişler, hani iki buçuk liraya götürüyorlar ya o zamanlar para, kamyon.
Su yoktu bizim evde.
Onu da şeye varınca, Kırıkkale'nin o yanına varınca bir köye
Bak penaltı demedim mi?
Alican bizim hiç su yoktu, bir tane su alalım ya.
sapıyorlar. Orada biri geçiyor önlerine. Buğday yükle diyorlar. Adam orada.
Ben de alıyorum da.
Anası bunlar da buğdayın üstüne binmişler.
Yarın bari bize gelirse.
Üstüne bindikten sonra
Kaleyi Muslera'yı gördün mü abi?
Okan.
Ee,
Ha.
biri koyun oluyor der, biri koç oluyor der.
Bakkaldan bize bir su al.
Biri teke oluyor der, biri geçi oluyor der.
Beraber gidin de gelin.
Buğdayın üstünde.
Bize bize bir tane beş.
Kart ne adı?
Kamyon gidiyor böyle işte.
Zipli mi? Hangisini?
<laughs>
Hangisi?
ama parayı da toplamış herhalde Kazım dayı önceden.
Hangisini?
Ola o
Sağlık
Ha.
önceden tabii şeyi toplamış, ondan sonra da bunu yapıyor der.
Sağlık.
Sağlık mı?
Oradan işçileri o Alem Bey karakolu var Sungurlu'ya yanaşmadan.
Ya para?
O rampayı aşağı giderken he, araba vitesten kurtuluyor. Fren müren tutmuyor.
Bak Muslera.
Yine bunlar içinde değil, frenin neyine bile bakmışlar ki tarlanın yüzünü alıyor Selma abi serilmiş, elbise bir yere.
Hala para vermiyoruz mu? Para verir.
Buğday bir yere, onlar bir yere. Bir de köye acı haber geldi ki
Bize de
Sabah alırsın oğlum.
Deveci'den otuz kişi yaralı Ali Çorum Sungurlu Hastanesi'ne yatıyor. E, araba muraba yok, yol it yok.
Ya alırım giderken alırım.
Kapanıyor. Nereden alacaksın ya?
Ta Çorum'a gittim. Oraya vardım ki böyle apıcı, pornali, ne konuştuklarını, ne yaptıklarını hiçbir şey bilmiyor Allah hikmeti. Neyse de iki ay yattık sene Şabağına yorgan yastık yatak götürdük de.
Abimle beraber git otursan işte yürü yalnız gitme.
Orada rahmetlik anam, rahmetlik bizimki devamlı başlarında durdular.
Hadi.
İki ay yattı öyle ayaklarını eğdirip o bir kalçadan hafif ağrımış oradan aldı.
Hayır. Öteberi dolu bağcanı bir şeyler istiyor.
Paneliden var. Panelin bacağı ondan mı
Ne?
E tabi tabi Ponali'de vardır
oldu?
Yavrum okula ne götüreceğim şu tohumları?
apıcık, Kel Kazım'ınki, Korali Sünke hep oraların eseri.
Hiçbir şey yok.
Ya,
var ya.
Olsun yeter.
gözlerine şey ondan.
Evet evet işte.
Ha.
Böyle oldu yani. Daha uzun müddetli de.
Önce söylüyorum.
Amcam o sene bir anlattı da Osman amcam.
İşte onların Ali bu ara seklemlerin arasından, buğdayın arasından çıkarmıyor. Köylerden gelen, yolun kıyısında köyden gelenlerin aliciği bakıyorlar ki kanın gölün içinde, buğdayların içi adamla dolu. Hey işte arayan belasını, dileyen Mevlasını bulur diye bir laf var. Bu böyle.